Bu coğrafyada hobi edinmek bile ayrıcalıklı hale gelmiş durumda.
Nasıl Kafayı Yemedik Podcast'te hoş geldiniz. Hayat kolay değil, kaygısı bol, temposu yüksek, beklentisi bitmeyen bir dünya. Ama burada biraz yavaşlıyoruz. Kendimize, birbirimize, o iç sese kulak veriyoruz. İlişkilerden tariflere, şehirlerden sorgulara, hayat ne getirirse biz buradayız. Ben Damla ve burası sadece bir podcast değil, kendine ait bir dünya. Kulak ver, belki ihtiyacın olan tek şey nasıl kafayı yemedik?
Bölüm başlıyor. Başlamadan önce kanala abone olmayı unutma. Instagram'dan da beni takip ediyorsanız son dönemlerde kendim için yeni bir hobi arayışına girdim. Farklı farklı şeyler deniyorum. Peki nedir bu hobi? Gerçekten bir hobimiz var mı? Yoksa sosyal medyada kaydırmak, bir kitabın sayfalarına şöyle bir göz gezdirmek, tavanı izlemek de hobiden sayılır mı? İnsan sosyal bir varlıktır. Bu cümle size de tanıdık geliyor mu? Sosyal medyada o kadar çok psikolojik, sosyolojik paylaşım var ki bu cümleye denk gelmediyseniz sizin sosyal medya zamanınız geri kalanımızdan daha düşük demektir. Tebrikler. Peki bu cümlenin aslında bize ne söylediğini düşündünüz mü? Farklı insan ilişkilerine ihtiyacımız olduğunu söylüyor, doğru. Ama tersten bakarsak eğer, etkileşimler olmadan, günlük zorunlulukların gölgesinden çıkamazsak insan olarak varlığımızın da olamayacağını söylüyor. Çünkü biz yalnızlıktan çok da hoşlanan canlılar değiliz. Hep bir bağ kurma, birilerine ait olma, anlaşılma, paylaşma, sevme, sevilme derdindeyiz. Günümüz dünyasında bu ihtiyaç bazen tozlu raflara kalkıyor. Hayatta kalmak için çalışmamız, üretmemiz ya da başarmamız gerekiyor. Okul, iş, faturalar, sorumluluklar derken bir bakıyoruz kendimizi unutmuşuz. Hayatta kalmakla yaşamak aynı anlama mı geliyor acaba? Biz hepimiz hayatta kalmak için çabalıyoruz ve günlük sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama yaşamak bu mu gerçekten? Sanki araya birazcık daha biz lazım gibi. Biraz daha nefes, biraz daha ben bu hayatı neden yaşıyorum sorusunun cevabı. Tabii bu cevabı bulmak o kadar kolay değil. Antik Yunan'dan bugüne kadar aslında bütün filozofların cevabını aradığı sorulardan bir tanesinden bahsediyoruz. Daha kolay bir cevap bulalım biz şimdilik. Hobiler tam olarak burada devreye giriyor işte. Hani bu C V'ye yazdığımız alandan, C V'de hoş görünsün diye yazdığımız hobilerimizden bahsetmiyorum. Üstüne konuştuğumuz birazcık daha sizi kendinize yaklaştıran, kendinizi daha iyi tanımanızı sağlayan, nelerden zevk aldığınızı çözmenizi sağlayan hobiler. Kendine belki biraz daha yaklaşmak. Kabul ediyorum, kolay değil. İnsan daha kendini tam olarak tanımamışken bir de neyden zevk aldığını çözmesi gerekiyor. Ve inanır mısınız, bu hobi dediğimiz şey sadece psikolojik olarak değil, fizyolojik olarak da iyi geliyor. Arkadaşlarla güzel bir sohbet, keyifli bir etkinlik, basit bir yürüyüş bile beyinde oksitosin, serotonin, dopamin gibi mutlu ol sinyalini gönderen kimyasalların çalışmasına neden oluyor. Yani vücudumuz diyor ki iyi yoldasın. Hobi de boş zamanlarımızı daha da keyiflendirme uğraşı. Peki nedir bu boş zaman dediğimiz şey? Hangi zaman bizim için boş zaman? İngilizce'de leisure ya da pastime olarak geçen bu kavram bizim dilimize boş olarak çevrilmiş. Buradaki boş zaman diye çevrilen şey kendimize ayırdığımız, iyileştiğimiz, dinlendiğimiz, bir sonraki şeye kendimizi hazırladığımız zaman dilimi. O yüzden de o ana boş demek biraz haksızlık. Gelin biz ona burada serbest zaman diyelim. iki bin yirmi ikide Japonya'da yapılan bir araştırmaya göre serbest zaman aktiviteleriyle uğraşan insanların ruh sağlığının çok daha güçlü olduğu bulunmuş. Dayanıklılıkları artıyor. Hatta bu pozitif etkiler onların stresle başa çıkma kapasitelerini de iyileştiriyor. Harvard'da yapılan başka bir büyük araştırma ise altmış beş yaş üstü kişiler arasında yapılmış ve doksan üç bin kişiye hobileriyle ilgili sorular sorulmuş. Hobisi olanlar daha sağlıklı, daha mutlu, daha az depresif, yaşamdan çok daha memnun. Demek ki hobi dediğimiz şey boş zaman aktivitesi değil. Daha iyi bir yaşam için aslında ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi. Bu arada hobi kelimesinin etimolojisi de enteresan. Eski İngilizce'de hobby horse denen bir tane şey var ve bu çocukların bindiği sopadan bozma bir oyuncak at. Oradan türüyor ve zamanla bir yere götürmeyen ama keyif veren uğraş anlamına evriliyor. Yani hobi dediğin şey belki seni bir kariyer zirvesine taşımayacak ama zihinsel olarak kendi içinde en zirveye sahip olacaksın. Bu kadar çok araştırma yapılır da hobilerin genel faydaları üzerine araştırılma yapılmaz. Yapılmış efendim. Ve hobilerin faydaları beş ana başlıkta toplanmış. bir. Zaman yönetimi. Hepimizin hayatını idame ettirmek için sorumlulukları var ve bunları gerçekleştirmek için zamanımızı planlamamız gerekiyor. İşte bu noktada bir de hobi sahibi olmak zaman yönetimi becerisini kazanmanıza yardımcı olabiliyor. iki. Sosyal ilişkiler. Yeni bir hobi sahibi olmak sizi aynı zamanda yeni toplulukların da içerisine sokuyor. Tek başına yaptığınız bir uğraş olabilir bu. Kitap okumak gibi, koşmak gibi ya da resim yapmak gibi. Ama bunun üzerine konuşacağınız, çıktılarınızı paylaşacağınız farklı komünitelere girdikçe aslında sizin de çevrenize yeni yeni insanlar katılmış oluyor. üç. Stresle başa çıkma. Hayatımızın gerçeklerinden bir tanesi stres. Fiziksel ve ruhsal sağlığımızın üzerindeki negatif etkileri saymakla bitmiyor. Bunun için yapılmış dünya kadar araştırma var. Bunlardan bir tanesi kırk beş dakikalık bir sanat çalışmasının otuz dokuz kişinin kortizol seviyeleri üzerindeki etkisini inceleyen bir çalışma. Katılımcıların yüzde yetmiş beşinin kortizol seviyelerinin yani stres düzeylerinin düştüğü gözlemlenmiş. Bu da hobilerin stresle mücadelemizde bizim için önemli bir kaynak olduğunu gösteriyor. dört. Fiziksel aktivite. Günümüz koşulları hepimizin hareket alanlarını sınırladı. Bir hobi sahibi olmak ise bu durumu değiştirmek için en iyi yöntemlerden bir tanesi. İlla bir spor dalından bahsetmiyorum burada. Yani hobi olarak gidin de koşmaya başlayın, yoga yapın vesaire gibi bir şey söylemiyorum. Ama hobi sizi bir atıllıktan uzaklaştırabiliyor. Fiziksel olarak daha aktif olmanızı sağlayabiliyor. Ve beşinci madde, Kendini keşfetmek. Kendini tanımak için bir hobi araştırmak, bir hobiye sahip olmaya çalışmak aslında harika bir fırsat. Neden mi? Neyi sevip neyi sevmediğini anlamak. Sevdiğin şeyin sende yarattığı o haz duygusuyla tanışıp bunu başka nerelerde bulabileceğini görmek. Kendini tanımak adına atabileceğin adımlardan bir tanesi. İlla ilk başladığınız şey sizin için en sevdiğiniz şey olacak diye bir şey yok. Denersiniz, olmaz. Sevmediğinizi görürsünüz. E bu da aslında kendinizi tanımak için önemli bir fırsat. Doğruları konuştuk. Gelelim birazcık da gerçeklere. Dürüst olmak gerekirse hobi sahibi olmak kolay değil. Zaman lazım, enerji lazım ve en önemlisi özellikle bizim ülkemizin koşullarında para lazım. Arabayla mı uğraşmak istiyorsun mesela? Oyuncak modeller, modifiye, güzel ama bunların hepsi inanılmaz pahalı. Koşmak istiyorsun, bir çift kaliteli ayakkabı almak, şehirde koşacak alanı bulmak hepsi ayrı ayrı meseleler. Bir noktada da coğrafya gerçekten kader. Bu coğrafyada hobi edinmek bile ayrıcalıklı hale gelmiş durumda. Ben sana yapma demiyorum. Hobi olarak yine yap. Cümleyi hatırlayanlar el kaldırabilir mi? Özellikle sanatla ilgilenmek isteyen gençlerin önüne konan kocaman bu bariyer hala tam olarak yıkılmış değil. Önce mesleğini eline al da sonra yaparsın sen yine bunu lafı. Birçok kişinin içindeki potansiyel hobileri de rafa kaldırmasına neden oldu. Kendimizi kandırmayalım. Bazı hobiler ulaşılması zor şeyler. Ama yine de küçük de olsa bir şeylerle başlamak mümkün. Kitap okumak gibi, müzik dinlemek gibi eylemler elbette ki çok değerli ama bahsettiğim şey bu değil. Bir müziği dinlediğinizde o müziğin onunla ilgili olan tarihi araştırmak, sanatçıları araştırmak, o sanatçıların hayatlarını araştırmak ya da bir kitap okuduğunuzda o yazarın diğer kitapları, farklı kitapları arasındaki yazınsal benzerlikler gibi dibine kadar gitmek. Tam olarak orada bir hobiye dönüşme noktasından bahsediyoruz zaten. Yani anlayacağınız bir yaptığınız eyleminde hobi olup olmadığı ile ilgili bir checklistimiz elbette ki var. Türkiye'de hobi sahibi olduğunu söyleyenlerin oranı yalnızca yüzde üç. En yaygın hobi de yüzde kırk bir ile yemek yapmak. İkinci sırada kitap okumak var. Üçüncü sırada da evcil hayvanla vakit geçirmek. Bunun nasıl bir hobi olduğunu ben henüz tam olarak anlayamadım ama araştırmada öyle geçiyor. Dördüncü sırada da toprakla uğraşmak var. Sebze meyve yetiştirmek, çiçek büyütmek. Hatta şehirlerde bu uğraş için özel olarak belediyeler ya da özel iştirakler tarafından yapılmış hobi bahçeleri var. Karşınıza çıkmıştır. Bir şey daha. Hobi bulmak, C V'ye yazılacak havalı bir şey seçmek demek değil. Gerçekten sana iyi gelen şeyi bulmak, seni sen yapan şeyi bulmak, zaman geçirmek, o andan sadece o an içerisinde keyif almak tabii ki önemli. Günlük hayatımızın stresinden, sıkıntısından sizi uzaklaştıran her şey de iyi aslında. Ama hobi olarak tanımladığımız anda Yaptığımız eyleme karşı bir sorumluluk atfettiğimizi düşünüyorum. Stres faktörü yaratması için söylemiyorum ama yanlış anlaşılmasın. Sorumluluk derken hani her gün şu kadar saat bununla uğraşacağım, en az şöyle bir şey yapacağım değil demek istediğim. Size gerçekten keyif veren bir şey bulduğunuz zaman zaten o bir zorunluluk olmaz. İçinizden onu yapmak gelir ya. Buradaki kastım eylemi derinlemesine yapmak. Bunu yaparken ondan her an keyif almak. Aldığın keyfin sana o alanda daha derinleşmeyi hissetmesi. Eğer eylem keyif veriyorsa harika. Hepimizin güzel zaman geçirme ihtiyacı olduğu da aşikar. Buna direkt olarak hobi diyebilir miyiz ondan çok emin değilim. Ama yine de hobi nedir ve ne değildir üzerine felsefi bir sohbet yapmak şu an için çok doğru değil gibi. O yüzden devam edelim. Hobi sahibi olmak için paranın öneminden bahsettik ama sadece para da bir faktör değil. Bizim ülkemizde yerleşim dikey olarak yapılıyor. Tek kişilik müstakil evlerde, garajlarımızın olduğu evlerde, mahalleler içerisinde yaşamıyoruz. Yaşadığımız alanlarda parklar çok yaygın değil. Biz genellikle apartman dairelerimizin içerisinde, bu apartman dairesinin metrekaresinde evin içerisine girecek insan sayısıyla ve bütçemizle paralel olarak organize etmeye çalışıyoruz. Böyle olunca da Amerika'da, Avrupa'da yaşayan kişiler garajlarında, mahallelerinde, hobi alanlarında, parklarda, sosyal alanlarda hobilerini gerçekleştirmek için alan yaratabiliyorken bizler kendi dikey mimarimizin içerisinde yaşamaya çalışıyoruz. Evli, iki çocuklu, dokuz beş işe giden birinin hobisi olsa olsa ya pazar günü ev işleri yapmadan dümdüz yatmak olur. Ki az önce hobi üzerine felsefi sohbet yapıyorduk. Bunun da hobiden sayılıp sayılmayacağı konusunda çeşitli şüphelerim var. Hayat kaygısını bir kenara ayıralım. Daha az maliyetli neler yapabileceğimize bakalım mesela. Koşmak. Koşmak size zevk veriyordur, stresinizi azaltıyordur ve koşuya başlamak istiyorsunuzdur. Öncelikli olarak ne yapmamız lazım? Bir ayakkabı almamız lazım. Sakatlığı önlemesi için alacağımız ayakkabılar görece olarak pahalı. Ama biz şimdilik o durumu kenara ayıralım ve diyelim ki normal standart bir spor ayakkabısıyla koşmaya başladık. İkinci ihtiyacımız koşacak alan. E, şehirlerde yaşayanlar için maalesef bu durum her geçen gün daha da zorlaşıyor. Tüm açık alanlar yapılaşıyor. Parktan anladığımız kum ya da çimin üzerine çocuklar için konmuş oyuncaklardan ibaret. E, hal böyle olunca bize koşmak için ya arabaların da kullandığı yollar ya da arabaların park etmek için kullandığı kaldırımlar kalıyor. Eğer arabaların park yeri olarak kaldırımları tercih etmediği bir muhitte yaşıyorsanız eğer şanslısınız. Ama yine de günün sonunda koşu için bir ayrılmış alanınız yok ve siz şehrin içerisinden koşmanız gerekiyor. Tabii ki koşmak isteyene bunlar bahane ama burada bahsettiğim şey sağlığınızı korumak için olan şeyden bahsediyorum. O asfaltta koşmanın da vücudunuza bir zararı var. O yüzden de sadece parasal olarak değil, imkansal olarak da zorlayıcı bir şey. Yine de haksızlık etmemek lazım. Son zamanlarda Özellikle sosyal medyanın iyi etkisi diyebilir miyiz buna? Birazcık daha paylaşmak için de olsa farklı farklı hobiler hepimizin hayatına girdi. Kürek çekmek gibi, supboard yapmak gibi, yoga yapmak gibi, pilatese gitmek gibi spor daha çok hayatımızın içerisine girdi. İşte Lego yapanlar, puzzle yapanlar, yani bu trendlerin içerisinde sosyal medya paylaşımı da yapmak için aslında hobileri arttırdığını söyleyebiliriz. Yani sosyal medya her zaman kötü bir şey değil. Yine de dönüp dolaşıp para, zaman, enerji ve bunların hepsini düzenli olarak harcamaya mecalimizin olması gerekiyor. İnsanın kendine zaman ayırması, kendisini mutlu eden şeylere vakit yaratması çok değerli. Hayat zaten yeterince stresli. Eğer bir çiçek yetiştirmek, puzzle yapmak ya da müzikle uğraşmak sana iyi geliyorsa devam et. Bazen en güzel şeyler hiçbir yere götürmeyecekmiş gibi görünen yollarda başlar. Sizin hobileriniz neler? Uygun fiyatlı hobi önerileri için yorumlarda bekliyorum.